Merhaba arkadaşlar. Peugeot Citroen grubu park lambası sorunu, lambalarda uzun kısada zaman zaman yanmama hatası ve bu kolumuz arızalı. Kolumuzu yenisiyle değiştiriyoruz. Bunun şu bölümde içeride konnektörleri var birbirine sürten fleksi üzerinde. Onlar zamanla deforme oluyor, özelliğini yitiriyor ve bu hatayla karşılaşıyoruz. Bunun tek çözümü yenisiyle değiştirmek. Kolun yenisi mevcut. Piyasada bulabiliyoruz. Bunun yenisini takıp aracımızda test edeceğiz arkadaşlar. Şuradaki switchlerin oturduğuna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Uzun kısa selektörü. Ayağın geçtiğinden emin olacağız. Evet. Üst kapağımızın da bir pozisyonu var. Evet. Flexi'ye dikkat ediyoruz. Film dönmeyecek arkadaşlar. Sorunsuz gözüküyor. Ve araçta deneyeceğiz. Fişlerimize takıyoruz. Airbag soketimiz. Kontak anahtarımız.
Lambalarımız uzun, kısa, sorunsuz. Sinyalimiz problemsiz. yüzde doksanında bu sıkıntı koldan arkadaşlar. Başka yerde arıza aramayın. Bu gibi durum oldu mu kesinlikle koldan. Kolu değiştiriyoruz, problem düzeliyor. Bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar.